Merhaba arkadaşlar, ben Ebru İrem Bilecen.
Merhaba arkadaşlar, ben Kübra Küçüktepe.
Merhaba arkadaşlar, ben Beyza Çobanoğlu.
Merhabalar arkadaşlar, ben Ayşe Başsarı. Ee, konumuz rasyonalizm. Ee, konumuzun e, başlamadan önce e, içeriği hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Nasıl bir akış izleyeceğiz? Öncelikle düşünürlerle başlayacağız. Bunlar Parmenides, David Chalmers ve Baruch Spinoza olacak. Ardından kitap örnekleriyle devam edeceğiz. Sokrates'in Savunması ve Sofya'nın Dünyası. Ardından okullarla devam edeceğiz. Ela Okulu'nu seçtik geçmişten. Günümüzden Cambridge Üniversitesi olacak. Ve ardından film örnekleri olacak. Bunlardan Uslu Ol Evladım Immanuel Kant ve Sofya'nın Dünyası şeklinde. Şimdi rasyonalizmin ne olduğuyla başlamak istiyorum. Rasyonalizm, bilginin kaynağının akıl olduğunu, bilginin doğruluğunun duyum ve deneyimde değil, düşüncede ve zihinde temellendirilebileceğini öne süren felsefi görüştür. Akılcılık, her bireyin eşit ve değişmez akli ve mantıki ilkelere sahip olduğunu kabul eder. Şimdi düşünürlerle devam edelim.
İlk olarak düşünürlerimizden geçmişten Parmenides. Parmenides bir doğa filozofudur. Doğa filozofu demek, doğanın açıklanmasına önem veren, doğanın kökenini ve oluşum sürecini merak eden ve bunun üzerine çalışan çalışan filozof demektir. Rasyonalizm geleneğinin ilk filozoflarındandır. Aynı zamanda yasa koyucu ve devlet adamıdır.
Bunun yanı sıra öne sürdüğü felsefeyi yeraltı dünyasının tanrıçası Tartaros'tan aldığını söylemiştir.
Ona göre evrende değişen bir şey yoktur. Değişmeyi zihnimizin meydana getirdiği bir aldanıştan ibaret olarak ifade etmiştir. Gerçeklik, gerçeklikten kastı varlık, mutlak anlamda birdir, kalıcıdır, süreklidir, yok edilemez, ezeli ve ebedidir. Parmenides'in bir özelliği de antik Yunan düşüncesinde dönüm noktası olmasıdır. Rastgele konuşma dönemi kapanmış, görüşleri argümanlarla temellendirme zarureti doğmuştur. Parmenides'in açtığı yol Platon'a kadar devam etmiştir. Ona göre varlık soyut değil, kütlesel ve küreseldir. Varlık doluluk kümesidir, boşluk yoktur demiştir. Günümüzden bir filozof olan David Chalmers, geleneksel olmayan bir filozoftur. New York Üniversitesi Yıldız Filozoflar ekibindedir. Avusturya Ulus Üniversitesi'nde eğitmenlik yapmaktadır. The Conscious Mind, Chalmers'ın dualizm dünya görüşünü incelediği başyapıtıdır.
Dualizm, herhangi bir alanda birbirlerine indirgenemeyen iki karşıt durumun varlığını ileri süren felsefi akımdır.
Yine geçmişten bir filozof olan Baruch Spinoza, Spinoza on yedinci yüzyılın önde gelen rasyonalistlerinden kabul edilir. yirmi dört yaşındayken dine karşı durduğu duruşu yüzünden lanetle dışlanmıştır. Ee, onun din üzerine olan fikirleri yanlış anlaşıldığı için bu durumdadır. Tam bir bilge yaşamı yaşadığı belirtilebilir. Dünyevi her şeyden uzak, dingin bir yaşamı tercih etmiştir. En büyük eseri Etika adlı kitabıdır. Etika'nın içeriği daha çok evrendeki yerimizi anlamaya yöneliktir. Beden ve ruhun birbirine olan üstünlükleri yerine paralelliğini savunup ereksel bir nedenselliğe karşı çıkmıştır. Ruhun bedeni yönettiği tanrı fikri yerine bütün çeşitlilikleri barındıran, ereksel olmayan tek bir doğadan bahsetmiştir.
Burada bahsedilen erek de herhangi bir olgunun ereğinin o olgunun nedeni olması, o olguda bir ereklik bulunduğunu gösterir. Örneğin kendisine ateş açılan bir asker kurşunlardan korunmak için yere kapanmasında bir erek vardır.
Burada arkadaşlar kitap örneklerinden bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi Sokrates'in savunması, öbürüsü ise Sophie'nin Dünyası. Sokrates'in savunmasıyla başlamak istiyorum. Eğitim, kıvılcımla ateş yakmaktır. Boş bir kitabı doldurmak değil. Sokrates'in savunması, Platon'un diyaloglarından ibaret olmayan tek eserdir. Eserde Platon'un felsefesiyle birlikte suçsuz yere yargılanan hocası Sokrates'in de e, idam ediliş aşamalarını görmemiz mümkündür. Sokrates'in etrafındaki birçok kişi gençleri kötü etkilediğini söylemektedir. Sokrates'i Tanrı tanımaz ilan etmişlerdir ve bu durumda Sokrates'i e, mahkemeye kadar gö- götürmüştür. E, bu, soğukkan, bu gelişmeler karşısında Sokrates çok soğukkanlıdır. Ölmek veya mahkum olmak onun için önemli değildir. Onun için önemli olan sadece doğrulardır. Gerçek doğrunun peşindedir.
Sokrates ideallerinden dönmemekte kararlıdır. O, dünya hayatına önem vermeyen bilge birisidir.
Ve Sokrates ayrılık zamanında ölüme giderken yargıçlar da yaşamaya giderler. Fakat Platon'a göre bunlardan hangisinin daha iyi olduğunu ancak Tanrı bilir.
Sophie'nin dünyasına baktığımızda ise sizce yazar neden bu kitabın baş kahramanının ismini Sophie diye seçmiştir?
Çünkü Sophie kelime anlamı olarak bilgelik anlamına gelmektedir.
Peki ya neden baş kahramanımız kız çocuğu da erkek çocuğu değildir?
Çünkü kız çocukları erkek çocuklarına göre sorgulamaya daha yatkın ve meraklıdırlar.
Şimdi kitabın içeriğinden bahsedelim. Hilde on beş yaşına girmeye hazırlanan bir genç kızdır. Babası binbaşı olan Hilde doğum gününde beklemediği bir sürprizle karşılaşır. Bu sürpriz babasının Hilde için yazdığı kitaptan başka bir şey değildir.
Binbaşı'nın yazdığı kitabın içeriğine bakacak olursak, Sophie adındaki bir kız beklemediği bir anda kendisini felsefe kursunda bulur. Başlarda mektuplarla başlayan kurs, zamanla Alberto Knox tarafından video kayıtları, esrarengiz mekanlarla desteklenir. Kitap süresince Sophie çoğu kez binbaşının oyunlarıyla karşılaşır. Başlarına gelen onca olayı anlamlandıramayan Alberto Knox sonunda e, binbaşının hayal dünyasında olduğunu fark eder ve bunun üzerine onun e, ruhlar alemine ve bunun üzerine Hilde için yazılmış bir romanın kahramanları olduklarını fark eder ve binbaşının hayal dünyasından kurtulmak için plan yaparlar. Yaptıkları plan işe yarar ve Sophie ve Alberto Knox binbaşının hayal dünyasından ayrılıp ruhlar alemine giderler. Hilde kitabı çok beğenir ve felsefe kursunun devamını dinlemek için babasının eve gelmesini bekler. Eğer biraz felsefeye ilginiz varsa ve hayal gücümü de kullanabilirim diyorsanız bu kitap tam da size göre. Biz keyifle okuduk ve e, gerçekten hem filozofların e, neler yaşadıklarına şahit olduk hem de olay örgüsü bizi kendisine içine çekmeyi başardı. Sizlere, sizlere de tavsiye ediyorum.
Şimdi okullarla devam edelim. Öncelikle Elea Okulu'yla başlayalım. Ee, Elea Okulu, Antik Çağ Yunan düşüncesinde Ksenofones ve onu izleyenlerce geliştirilen öğretiydi. Ksenofones, Helen kentlerinde süren Helen kentlerinde süren yetmiş yıllık gezisinden sonra Elea'ya yerleşiyor. Burada çok tanrıcılığa karşı tek tanrı polemiğini ortaya atıyor. Hatta Homeros ve Hesiodos'a karşı e, karşı çıkarak Tanrı'nın birliğini ve değişmezliğini savunuyor.
Baktığımızda Elea Okulu'nun da Parmenides tarafından birlik ve değişmezlik düşünceleri üzerine kurulduğunu görmekteyiz.
Zenon, Gorgias gibi düşünürlerin sürdürdükleri bu öğreti Antik Çağ Yunan felsefesinin genel diyalektik yapısı içinde olumsuz bir yan tutmuştur. Çünkü genel diyalektik yapı, değişimin ve hareketin sürekli sürekliliği düşüncesini kabul ediyordu. Ama rasyonalist düşünürler deney dışı uçluluğu, değişmezliği, savsaklığı savunmuşlardı.
Da Elea Zenon'un devrimi çürütmek için ileri sürmüş olduğu çıkmazları vardı. Bu çıkmazlar gerçekte e, kolaylıkla çözülebilecek yanıltmacalardı. Metafizik de Elealarla başlamıştı. Ksenofones'in kendisi devrimsi olan Tanrı'nın sadece düşünmekle dünyayı kımıldattığı yolundaki varsayımında da düşünmekten bahsettiği için burada da rasyonalizmi görmekteyiz. Yani bu okulda bilginin kaynağının duyguda ya da deneyde olmadığını, düşüncede e, ya düşünce üzerine e, durduklarını görebilmekteyiz.
Bir diğer okulumuz Cambridge Üniversitesi. Bu üniversite bin iki yüz dokuz yılında İngiltere'nin Cambridge şehrinde açılan bir devlet üniversitesi olup dünyanın dört bir yanından gelen öğrencileri ağırlamaktadır. Bu kadar çok okul olmasına rağmen neden rasyonalist bir eğitim kurumu olarak bu üniversiteyi seçtik?
Çünkü bu üniversitenin mezunları ve akademisyenleri fizik, kimya, fizyoloji, tıp, edebiyat, barış ve iktisadı kapsayan altı bölümün her birinden doksan altı kez Nobel ödülü almışlardır. Bunlar içinde en önemlilerinden bir tanesi Bertrand Russell'ın insan hakları ve düşünce özgürlüğünü savunduğu yazılarından dolayı bin dokuz yüz elli yılında e, Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülmesidir. Baktığımızda Bertrand Russell tarihçi, matematikçi ve filozof bir kişiliği var. Yani şunu söyleyebilirim ki e, Bertrand Russell e, gibi bir düşünürün burada okumuş olması ve e, düşünceye önem verip e, bu şekilde e, yazıya geçiriyor olabilmeleri bizi bu üniversiteyi seçmemize neden olmuştur.
Sırada size film gezginlerinden bahsetmek istiyorum. İlk olan videomuz Uslu Ol Evladım Immanuel Kant. Bu videoda adı geçen kitabın adı Saf Aklın Eleştirisi. Bu kitap için Kant on bir sene uğraşmıştır. Felsefeyi devrim niteliğinde değiştiren bu kitap, gelecek felsefenin dönüm noktasıdır. Kant burada şu soruyu yöneltiyor. Ne bilebilirim? O insanoğlunun entelektini, yani aklını denetledi. Akıl hakkını eskiden beri düşünüyorlardı fakat daha önce kimse bu kadar ikna edici düşünmedi ve düşündürmedi. İkinci olarak Sophie'nin dünyasına baktığımızda ise Sokrates tanrılarını tanımamak ve bu gençleri de bununla zehirlemekle suçlanıyordu. Yıllarca sokak sokak gezip yaşlılara ve gençlere kritik sorular soruyordu ki bu da onların kafasını karıştırıyordu. Çok seveni olduğu için düşmanları onun ileri gittiğini düşünüyordu. Oysa ki Sokrates sadece insanları etkisiz düşünmek için cesaretlendiriyordu.
Videoda arkasında duran kişi Platon, doğadaki bütün mucizeleri sadece sonsuz şekil ve fikirlerin gölge resimleri olarak düşünüyordu.
Çoğu insan gölgelerin resimleri altında yaşamaktan memnunlardı. Mağarada yaşayanlar gibi. Ama o gölgeyi oraya çizenin kim olduğunu asla düşünmezlerdi.
Hiçbiri mağaradan çıkmaya cesaret edemiyordu. Böylece gerçekleri öğrenemiyorlardı. Güneşi, işte bu Platon'un ünlü mağara meselesi.
Sokrat kendisini savunmuştu. Fakat mahkeme kararı ölümdü. Sokrat'ın tek isteği vardı, o da insanların aklını kullanmasıydı.
Sokrat son dakikalarında şunları söylemişti. Ölümden kaçmak zor değil. Bunu her asker yapar. Önemli olan kötülüklerden kaçmaktır. Hepimiz ölüme mahkumuz. Ben sizler tarafından idama mahkum edildim. Ama sizler gerçekler tarafından mahkum edildiniz.
Kendini yargılayanlara şunu söylemişti Sokrat. Ben Tanrı tarafından bu devlete gönderilmiş bir at sineğiyim ve bu devlet koca cüssesi nedeniyle yavaş hareket edebilen ve canlanması gereken bir attır. Ben de Tanrı'nın bu devlete musallat ettiği bir at sineği gibi bütün gün boyunca her yerde sizi uyandırıyorum, hareketlendiriyorum, azarlıyorum ve ikna ediyorum. Ve eğer Tanrı sizi düşünerek bir at sineği daha göndermezse hayatınızın geri kalanını uyuyarak geçireceksiniz. Şimdi gözünüzün önünde yarısı su ile dolu olan bir bardak canlandırın. Bu bardağı iyimser
Bardağın yarısı dolu.
bu, bu cevabı verir. Kötümser ise
Bardağın yarısı boş.
evet bu taraftan bakar. Rasyonalist ise bardak gereğinden iki kat büyük der. Peki ya siz hangi taraftan bakmayı tercih edersiniz?